He, o benim.
Survivor sürecine de Kerem'lerden, Mert'lerden, Burak elli birden aşinayım.
Aynen. Abi anlatayım ama birinci ağızdan.
Evet, birinci ağızdan bir harbi canlı yayında böyle bir gerçekleri bir anlatsana bize.
İstediğiniz bir şey varsa. Bak baya baya da ben bununla ilgili de çok konuşmadım ha.
Yani
Anlatayım burada ne var ne yok.
ya yemek veriliyor muydu?
Dökülmüyor hocam. Aynen dökülmüyor.
Sen ne süreçlerden geçtin?
Benim de söyleyecek birkaç bir şeyim var.
Geri dönmek istedin mi?
Bu kadar da yüklemeyin.
Bak. Şimdi
Acun nasıl biri?
şimdi şöyle anlatayım abi. Ben burada bir sır vereyim mi?
Oğlum adam bir şey anlat.
Şimdi bizim e, benim arkadaşlarımla anlaşma taktiğim vardı orada. Bize verilen bir bandana var arkadaşlar. Yani bu hani şey yanlış bir şey değil bence de. E, bandanayı sağa takarsam mutluyum. Sola takarsam mutsuzum. Hani onlar en azından bir şekilde benden haber alsın.
Çünkü sizinkiler bayağı binlerce kişilik watch partiler yaptılar, oy toplamalar yaptılar o dönem.
Evet evet. Hani aynen benim de ruh halimi bilsinler diye öyle bir şey yaptık işte. Ben hep sağ bileğime takardım böyle işte takım bandanasını. Bana sordular işte doksan gün kalmışım orada. Ne zamandan beri sola takmayı düşündüm. Ben seksen yedinci gün falan sola taktım onu, tamam mı? Dedim <laughs> aynen ikinci günden beri bugün mü taksam, bugün mü taksam diye diye ulan bu hafta da geçsin falan.
İyi dayanmışsın.
Sonra bir birleşme partisi olayları oldu. Dedim biraz daha dayanmam lazım falan. Ama çok zorlandım kanka yani. Mesela şöyle düşün, on beş gündür açsın, tamam mı? Sana böyle verilen bir pirinç var.
on beş günlük açlığı bir tanımlayabilir misin öncelikle? Yani
Kanka her ayağa kalktığında tansiyonun dönüyor. Böyle normal açlıktan bahsetmiyorum. Zaten sürekli açsın. Bu arada ödül oyun kazanınca da o da bir sikine yaramıyor.
yetmeyecek.
Aynen. Çünkü hani o kadar açlığın üzerine bir porsiyon yemek yemek olmuyor yani. Hani
Sen gittin mi Survivor'a?
Aynen.
kanka çok kötüyüm.
Tuna'ya bu arada her zaman Tuna'ya her zaman bir porsiyon yemek yemek değil bu arada.
Peki bir şey diyeceğim. Giderken şey var mıydı?
Tabii yani Tuna senin orada imkanın yok kanka.
Ben bir şeyi merak ettim.
Hani.
Gittiğinde, gitmeden önce şey dedim mi?
Ya inanılmaz bir enerjisi var ya.
Ben yok edeceğim işte lan, ben bu atışı yaparım, ben bu parkuru yok ederim falan.
Yok kanka benim hiçbir zaman hayatımda ben bir kere bile spor yapmadım.
Ben de mesela öyle bir daha beni alsın ben yok ederim diyorum mesela.
Ama şey biliyorum, masa tenisinden, bridge'den falan çok yetenekli bir adamsın sen.
Yok. Kanka hani o
Oğlum Alper pikniğe gider gibi gitti ya.
hani aynen aldım ceketimi gittim yani.
Hani vallahi öyle gitti.
Hayatım boyunca spor yapmadım, şey yapmadım. Acun abi aradı.
Ne istedi orada? O adrenalin ya.
Hani
O aslında manyaklık biraz ya, zevkli bir şey.
kanka bunu parayla satın almak istesen alamıyorsun, tamam mı?
Evet.
Evet, bu tecrübeyi.
Yani bu o kadar farklı bir deneyim ki yani.
Bence de.
Hani bu almanıza da gerek de yokmuş bu arada.
O yüzden alamıyoruz aslında.
<laughs> Ama ama hani sonuçta kimsenin yapamayacağı bir şey ve hani zaten böyle şeyleri yapmaktan keyif alan birisiyim. Ama çok zordu. Yani tahtada uyumasından kurbağasına, börtü böceğine.
Değişik ya.
Bir de biz şimdi ilk başta çok oyun kazandık. Sonra kaybetmeye başladık. İlk başta ödüller hep ufak kraker mraker, tamam mı? Yani yine açtık. Sonra onlar bir başladı on beş gün. Yani bu sefer biz ilk on beş gün zaten bir yumurta için falan yarıştık. Sonraki tam yemeğe geçtik. Oradan ben bir ay komple iptaldim yani.
Bana şöyle bir diyet lazım ya.
Bir gün oy kullanmaya çıkacağım şeyde. Hani bir rampası var böyle konuşuyoruz ya. İşte şunu yazıyorum falan filan.
O rampaya çıkarken başım döndü, durdum yani. Hani Acun abi dedim ki hani
Oo.
O kadar mı ya?
vallahi çıkamıyoruz dedim yani artık hani <laughs> başımız dönüyor dedim abi ya açlıktan falan filan.
Yarım muz mu ikram ettin lan?
Ha, oyunu kazanacaksın o zaman dedi Alper'cim falan.
Bir dakika ya. Şimdi önceden e, işte yarışanlar
Net konuşmuş ama.
Ne yapalım oğlum?
falan şey diyordu. Hani bayılmasınlar diye yarışmadan önce ufak bir muz veriyorlar veya yarım muz.
Eğer ki tıbbi bir şeyin olursa hani serum veriyorlar vesaire falan filan, kendine gelmen için doktor onu şey yaparsa yarım muz falan verebiliyorlar. Ama evet full açsın.
Ama full açsın. Hiç.
Sana günlük bir şey veriyorlar. Ya haftalık su çok içiyorsun da hayır, e, Hindistan cevizi çok var.
Paso su mu içiyorsunuz peki? Hmm.
Ağaçlardan bademler var. Onları toplayıp kırıyorsun falan.
Kakanız çok kötü kokar abi ya. Değil mi?
Kanka gelmiyordu bu arada.
<laughs>
Haftada bir falan oluyordu o mesele.
Gelmez bu arada, doğru diyor.
Ve normal olmuyordu. Yani
O kadar az yiyordunuz ki gerçekten haftada bir mi sıçıyordunuz abi?
haftada bir sıçıyorduk ve e, rengi de kahverengi değildi.
Re- çok be- beyaz mıydı?
Ha yok, şeffaftı ama. <laughs>
Ne abi beyaz ne rengi kahverengi Allah Allah. Ne abi rengi kahverengi değil de ne
Tuna da sıçmayı kendisi anlattı.
Beyaz olur mu oğlum? Beyaz çok uzak ama.
olabilir abi? Abi tamam da ne olabilir renk?
Kanka yeşilimsi yani.
Abi aynı evrende Tuna şeyi anlattı yani biz dedi üç kere sifonu çekiyorum ben bir kere sıçarken dedi. O yüzden biz böyle sorduk.
Fark, farklı hayatlar abi.
Ama bu arada çok su içmekten falan olabilirmiş aslında. Haksızlık ettim yani.
Yok mu abi amına koyayım?
Ay, Ke- Kemal de iyi kaçtı hakikaten, birisi öyle yazmış.
Oo.
Ee, onlar biraz şey sigara molasında.
Ya
Ya, aynen.
Survivor falan bir yana hani dönüşü ve normal tekrar hani adaptasyon süreci birazcık öyle oldu değil mi?
Çok zor oldu kanka. Aynen. Yani
Ya ben senin çok özür dilerim sözünü kestim. Bir tane videona denk geldim YouTube'da, hani uzun zamandır içerik üretmiyordum.
Hı hı. He, sonraki video.
Sos.
Hı.
Ben de tam olarak o ruh halindeydim bu arada.
Hadi ya.
Ciddi söylüyorum. Ama yani benimki biraz daha şey, Baldur's Gate üç oynuyorum abi ama günlerdir başından kalkmıyorum.
Diablo'ya çıkmış.
Bir şey söyleyeceğim. Hiçbir şekilde kalkamıyorum başından. Sürekli bir hikaye akıyor falan. Arkadaşlarıma onu anlatıyorum. O kadar değişik şeyler yaşıyorum ki falan diye. Bir yerden sonra hani hava almadığımı fark ettim ve o videoyla hani oğlum gideyim bir koşayım lan dedim.
Aynı şeyleri yaşıyoruz.
O gün spor yaptım, ertesi gün devam ettim.
Aynen kanka.
<laughs>
<laughs> Ben de öyle bir durum oldu bu arada. Ama şey, aynı şeyleri yaşıyoruz ister istemez yani hissiyat olarak. Aynı yollardan geçtiğimiz için.
Değişik dönemler ya. Ama güzel atlatmana çok sevindim. Yani.
Aynen yani şöyle ya zaten Survivor beni çok yormuştu yani.
Yaşıyoruz öyle şeyler çünkü.
Hani hem fiziki olarak falan. Düşünsene yani yatağa yatıyorum uyuyamıyorum kanka. Bir yerde falan dalıyorum hani full tahtada yattığınız için. Hani aynen.
Garip geliyor değil mi alışkanlık değişmesi?
Bir de ben Survivor'dan çıktım.
Abi o durumla ilgili çok kısa bir şey sormak istiyorum.
Miami'ye gittim. Hani.
Sizin bu tahtada yatma muhabbetlerinizde bir battaniye saklama muhabbeti oldu bir arkadaşın.
Aynen doğru.
Abi nasıl tuttun kendini?
Şeyin başlarında.
<laughs> Abi nasıl tuttun?
Kanka tutamadım bu arada.
Çok sinirliydin. Ben seni o kadar sinirli görmedim hayatımda.
Ben orada
Hep karşı karşıyaydık.
bir de açız maçız ya şimdi, bir de o zamanlar ilk zamanlar zaten böyle kılda olduğum bir tip, tamam mı?
Evet.
Bir de orada sevdiğim bir arkadaşım var falan.
<laughs>
Çocuk böyle battaniyesi var biliyorum.
Saklıyor.
Söylemiyor anası.
Bayağı saklıyor. Çok ciddi saklıyor yani her türlü.
Evet evet ciddi saklıyor.
Adını vermeyeceğim de ben de o çocuğa bayağı bir yer gök...
Ha Aziz.
<laughs> Aynen.
Ha tamam.
Muhabbet kuşu.
Muhabbet kuşu.
Çünkü ben şimdi senin Alper, ailenin, ekibinin işte Burak'ın, Kerem'in, Mert'in falan nasıl izlediğini biz Watch Party'de gördük.
Sen
Evet.
Evet.
Ben de şimdi tanıdığın adam kim orada? Alper.
Eyvallah.
Alper'in sikmesi lazım herkesi, yenmesi lazım. Biz de öyle izledik.
Eyvallah.
Abi saçma sapan insanlar salça oluyor öyle yarışmalarda demek ki.
Ben orada ya şimdi yarışmanın biraz da şeyi o yani.
Yani
Hani insanlar aç kalınca tansiyon yükseliyor vesaire falan. Ama ben orada baya benim bir kalkışım var hani çok yere de dokunmadan hani şöyle
Evet evet.
Evet, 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 evet.
otururken seni diye böyle normalde kalkamam yani hani.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ya git o çantana bak
ben seni ilk defa öyle
Bak.
diyorsun ya çocuğa.
gördüm, öyle söyleyeyim sana.
Hı.
Çantana bak diyorsun ya.
Ay.
Dedim ki çantadan battaniye çıkar, Alper Aziz'e dalak. Tamam bu. O yaşanacak bu.
Şey, şey çok enteresan bak. İlk başta trailer.
Kanka bak benim gözümde Alper akıl zeki beyefendi, böyle Orkun gibi bir adam, tamam mı?
Harbiden beyefendilik tam oturuyor yani.
Harbi beyefendi yani.
Oğlum.
Hayatta böyle mahalle abisi racon ama çok damarına basman
Evet.
Evet,
lazım yani.
Tabii tabii.
evet.
Evet evet. O çok nadir.
Giderken konuştuğumuz şeyler böyle sakin ol ilk haftalarda, hani dellenme, kendimizi bozmayalım falan. Şimdi ü- üçüncü hafta mı dördüncü hafta mı ne oldu?
Oğlum damar, damar ayrı bir şey yani.
Evet evet.
Fragmanda bir görüyoruz Alper böyle harbiden bir, bir yerden destek almadan tüm A T P'yi kalkmaya harcayıp o herife dalmaya gidiyor. Ananı avradını dedik. Daha üçüncü hafta.
Evet, siz, siz bir de fragman birkaç gün önceden görüyorsunuz sonra
Tabii tabii.
Abi bir de
Biz sıçtık oğlum dedim ne
merak ediyorsunuz değil mi?
bir de şöyle düşün.
oldu acaba?
Ben eve şov yapıyorum hepinize. Tamam mı? Gidiyorum. Bahçede yatacağım ben diyorum. Alayınıza şov yapıp hepinizin de yatağını alıyorum gibi düşünün yani.
<laughs>
Seni döveriz.
Tamam ben tek yatacağım. Sizsiz yaşayacağım. Ama
Ama ben
E seni
battaniyelerinizi aldım.
<laughs> alacağız
Siz
öptürürüz yani orada.
Seni döveriz.
koruyorsunuz orada.
Seni döveriz. Yani öyle olur ya.
senin
Evet abi çok iyi tuttuk kendini. Tebrik ederim abi.
senin before after yazmışlar ya, adam yirmi kilo vermiş, üç ay geçmiş, Aziz yazmaktan vazgeçmemiş diye. <laughs>
O da aynı
Ama bir şey diyeceğim, yazın bile zayıflamış abi.
Yazı bile küçülmüş.
Ben ona dikkat ettim.
Doğru.
Yazı incelmiş ya.
Doğru, onu ben de fark ettim.
<laughs>
Oğlum üç ayda ben yirmi kilodan fazla verdim. Çıktığım gibi baktım aynaya, dedim ki az siktir, kilo ile ilgili hiçbir derdim yok yıllarca. İstediğimi yiyebilirim falan. Bak yemin ederim bir buçuk ayda yirmi kilodan fazla aldım. Anında alıyorsun.
Ben seninle ilk pizza yediğimiz zamanı hatırlıyorum.
Hangisi?
Şeyde neydi o? Bir yerde buluştuk da Cantularla falan pizza geldi ya böyle.
<laughs>
Ulan elle yense yenir bu arada.
He.
Alper bir ara pizzaya saldırma taklidi yaptı.
Survivor'da olsam gömerdim elimi. <laughs> Çok gerçekçiydi bu arada.
Saldırma taklidi yaptı. Bir muhabbet oldu. Alper sigaraya saldı şey e, pizzaya saldırma taklidi yaptı ve o kadar gerçekçiydi ki arkadaşlar.
Böyle tuttu.
Yani böyle çok onu gerçekçi yaptı, anladın mı? Onu hissederek.
Tam şey hatırlıyorum, tabağı tuttu böyle, böyle yiyormuşum değil mi yaptı ama böyle yese yerdi abi.
<laughs> Evet kanka.
Yerim yerim kanka.
Onu çok gerçekçi yaptı yani.
Ya biz orada bir yemek falan bir şey bulduğumuz zaman bazen hani çöp falan karıştırıyorduk o kadar, çünkü aç kaldığımız için.
<laughs>
Ee, şöyle evet evet kanka ya oğlum neler yaşadım size anlatamam ya.
Oğlum o kadar mı ya?
Yani her günüm E, yetmiş iki saat geçiyor zaten. Normal bir gün şimdi şey gibi değil yani. Buradaki yirmi dört saat gibi değil.
Ya ben birazını dinledim ama birazını da chat için soruyorum yani.
Tabii tabii.
Öyle gör.
Ee, ö- öyle anlatıyorum ben de hani maksat yok yoksa şey yani.
Bir saattir birisi baklava ye yazıyor. Bir tane yesene ya.
Ya abi ya harbiden yesene bu arada.
Allah aşkına.
Yiyorum ha bak.
<laughs>
Yiyorum lan.
Ye brom ya, afiyet olsun. Ya mesela bir şey yemek bulduğumuz zaman istemsiz vücudumuz böyle maymunlaşıyordu kanka. Böyle hani şu çömü, çömmemiz, çıkan sesler falan böyle <laughs> falan filanlar. A- Böyle bakıyorum bazen.
E abi zaten diyorsun ki ya bir pilav yok yani.
Kanka çok açlıktan mı o?
Size verilen yerde pilav yok.
Evet evet.
Bu harbiden bir avuçla yersin yani.
Abi
Kanka çok açlıktan
Öyle oluyor.
balık malık tutan yok mu ya?
mı oluyor? O ceyran etmesinin sebebi ne yani?
Kanka ben bence şöyle hani o psikolojik olarak o ilkel şeye dönüyor insan hani çünkü biz orada teknoloji yok hani bir şey yok ya bizim için ve bildiğin savaşıyoruz yemek almak için falan hani bayağı bir ilkelleşiyorsun.
Hı hı. Ben gördüm Dominik'i, korkunç kötü bir yer.
Ya evet hani e, gelişmiş bir yerde değil. Bir de biz adanın bir köşesindeyiz.
E, hiç değil.
Hani sadece kameraman görüyorsun birkaç tane. O yüzden ilkelleşiyorsun ister istemez yani. Bu
Balık malık
Oha. Hım, hım.
arada ne kanka?
yetmiyor mu abi?
Sesler çıkıyor ister istemez.
Balık yetmiyor mu?
Tabii canım.
Balık tutmuyor musunuz?
Kanka balık tutuyorduk. Biz mesela Özgür abiyle çıkıp üç dört saat balık tutuyoruz işte olta ma- şey hmm, ne denir ona?
Misina.
Aa.
Yok yok A. Heh, A falan bekliyoruz falan böyle. Tutuyoruz dört tane beş tane gidiyoruz on beş kişi anasını satayım. Bizim o beş saat güneşin alnında bekle şey yap falan hani hiç değmiyordu.
Hmm.
Ondan sonra balığı siktir ettik bir yerden sonra yani. Bir de balığın içini soy bilmem ne. Oğlum sırf yemeği yapmaya karar verdin ya, git odun topla bir kere. Ondan sonra ateşi yaktın, onu sürekli taze tut. Bir tane sikko bir şey tencere veriyorlar. Onu git işte kumda bir, biraz yıka, deniz suyuyla şey yap. Tuzumuz yok, deniz suyuyla tuz yaptık mı mesela bir önceki gün? Onu kaynatıyoruz, bekletiyoruz tuz olsun falan.
Oğlum neler diyorsun ya
Oğlum bu
Bak,
İlk insan ya.
kanka?
İlk,
bak çok
inanılmaz
ilk yani.
ya aynen.
zor bir karar abi. Bu adamlara...
Evet abi çok
Evet evet. Bayağı
Ya
zor yani.
zormuş.
bu arada yani yarışmayı izletiyorlar orada ama yemin ederim size o bizim sefaletimizi görseler çok daha bence izlenir, daha fazla izlenir yani. Hani kanka aklın hayalin almaz.
Abi ya birini bu durumda bırakmak bence suç olmalı. <laughs> Ne kadar imzan isteyin, her şeyin olursa olsun yani.
Aynen. Yani çok zordu kanka ama güzel bir deneyimdi. Hani iyi ki gitmiş miyim? İyi ki gitmişim. Ona okeyim. Bunu bir daha şey yapamam.
Askerlik gibi.
Abi sesi açsana.
Aynen. Onun gibi bir şey.
Ha, öyle bir şey.
O yüzden mutluyum.
Aynen. Biraz kısılmış.
Açtım şöyle.
Değişik muhabbet.
Şu an daha iyidir.
Ya bir de hani kötü şeyler oldu Türkiye'de. Deprem oldu falan.
Evet ya, siz
Evet.
Hani biz orada
talihsizdi komple.
Ha sen o zaman oradaydın evet.
Onu da siz çok geç öğrendiniz değil mi abi?
biz oradaydık. Biz birkaç gün geç öğrendik. Acun abi bize geç söyledi. Ee, hani o yüzden bizim de orada böyle bir içimiz buruk devam ettik yani. Hani
Ne oldu ne bitti bilmiyorsun, internet yok ya. Bu şimdi anlamayanı zor.
aynen hiçbir şey yok.
Yani ben yakın zamanda askerlik yaptım, oradan biliyorum. Oğlum hava durumunu birisine mesaj atıp hava durumuyla alakalı bilgi almak istiyorsun abi.
Evet, evet, evet abi.
Yani o da güncel değil yani bir önceki günden.
Aynen öyle.
Hani çok kötü bir şey internetsizlik. Biz ona biz ona alışkın değiliz, bilmiyoruz yani.
Ben de Aralık'ta gideceğim işte askere.
Aralık mı?
Eyvallah kardeşim benim.
Adam olursun.
Hayırlı tezkereler.
Biz de Aralık'ta parayı yatıracağız mı?
Adam olup dönünce.
Aralık'ta biz de başvuracağız herhalde az bedelliye.
Ne? Ha evet ya, öyle bir durum var.
Bu aralıkta biz de.
Vurun abi.
Biz beraber yani aynı ana denk getirebilir miyiz
Benim şaka alan hasarlı oldu.
Benim tek düşüncem sakalsız halim.
kovalıyoruz da. Hani gidiyorsak tek de gidelim.
on sene oldu.
Güzel abi. Hayat herkese unlost şansı versin.
Sakalı kesip on sene oldu.
Adama Kütahya'ya çıktı askerlik abi. Eskişehir'de oturuyor.
Eskişehir'deydik.
Bıyık
Vay.
Tertemiz.
Yarım saat uzaklığa çıktı askerlik.
İnanılmaz.
Kanka bizim çoğu arkadaşımız İstanbul çıktı. İstanbul'da oturanlara.
Kanka ama şöyle söyleyeyim. Mesela Eskişehir'de evdeyim. E, atıyorum işte gidip dışarıda yemek yiyeceğim on dakika.
Hı hı.
Cantu'yu görmem yirmi beş dakika.
Hı, çok bayağı.
Anladın mı? Yani sürekli gidiyorduk yani.
Ve oğlum bir şey söyleyeyim. İçeride neler neler dönüyor. Cantun taburda şeyde vardı ya, Aras Bulut İynemli.
Hı hı.
Ya bu akşamları çıkıyormuş falan diyorlar.